Arkadaşlar, dünkü attığım videodaki gibi bugün War Robots serisine başlayayım dedim. Böylelikle güzel bir serimiz olur, değil mi? Zaten canım sıkılıyordu. Şu Mercury'yi Butch'la değiştireyim hemen bence de. Butch Mercury'ye basar. Niye seçmiyorum lan? Tamam, seçtim. Şimdi arkadaşlar <laughs> geçen videoda yarıda kesmiştim. Şu nerede? Şu silahı çıkarmıştık. Nerede lan? Silah nerede? Çok train. He. Bu silahı çıkarmıştık. Şimdi bu silahtan bende var. Bu silahtan bayağı bende var. Ama gözükmüyor şu an. Geçen vay canına diye orada kestim videoyu, bıraktım. Şimdi onu bulamıyorum. Eğer bileğiniz varsa bana atın ya lütfen. Burada da yok. E zaten laf uzatmayacağım. Hemen oyunumuza başlayalım. Hakimiyet en iyisi. Ben Bolt oynamayı çok seviyorum. Oha, bu haritada hiç oynamadı. Gerçekten ben burada hiç oynamadım. Desteriyer'e ne takmış? Desteriyer'le oynanmaz. Sıkıyor da. Nereye sıkıyorsun lan? Desteriyer'le oynayan maldır bu arada. Ben bu buçuğa... Hayır. Abi ne yapıyorum? Kaç. Kaç. Ölüyordum lan. Nasıl sıktı bunu orada? Pislik. Ya şimdi desteriyerle bir şey yaptık, tamam. Bu güzel bir şey. Tamam, double kill'imiz de var. Şurada adam yoktur umarım. Tamam. Ah!
Mesaj geliyor daha. Aa, triple kill falan atmışım. İki videoda wrampge atıyorum lan. Demin de adam varmış, haberim yok. Neyse. Bolt'ra dört kill bir asist yaptım. Sanırım bizim adamımızı öldürdü. Adam önümde, bu adam bizim adamımız mı diyor. Şunu şurada almamız lazım. Kendini bir şey sanıyor. Bari sırf zıplayabilir diye. Sana var ya bir pin atarım. Tamam beyler. Şuraya gene kırmızılar almış böyle. Düşmanlar. Orayı almamız lazım beyler. Fener üstünlüğüne yenmemiz lazım şu an. Tüm fenerler bizde. Onda da Jess var. Şöyle kız. Fener üstünlüğüne yendik bunu. dört kişi öldürmüşüm. üç asist vermişim. E, beş yüzden on puanım varmış. Ya hemen bir tane daha savaş atak abi. Hızlı. Ortalama bekle süresi üç saniye. Adamlar hakimiyet fazla oynuyor. Ben bu sefer klasik Bolt'la başlarım her zaman. Bolt'um çok hızlı. Bolt'la hemen wrampge falan yapıyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi ne taraftan gitmem lazım? Şu tarafa gidebilirim. Ah şu robottan bende de olacak. Ah. Kim oyuna para yatıracak? Ben daha Brawl Stars'a bile para yatırmıyorum. Uçmakla ne anlıyorsun abi abi? Hemen bizim şu... Aha geliyor bak oradan, ben ona kill atmaz mıyım? Atarım. Titan olmazsa atmam. <laughs> Titan olmazsa atmam. Açarım böyle. Titan mı?
Titan mı? Kron bir şey. Öleceğim lan. Buraya alayım kaçayım bence. Kim? Bana yardım edin beyler. Thanks. Nerede lan o? Çok iyiyiz beyler. Beyler diyorum da bayanlar da var abi. Oha! Dört adamız dördümüz de buradan geliyor oğlum, biz böyle yeniliriz. Bayağı yenileceğiz oğlum. Ya da yenilmeyeceğiz bilmiyorum. Bir adam şeyde. Bizim hakimiyet bölgemizi alacak. Aa, elektrik veriyor. Şerefsiz. Ben de elektrik veren robot olsa yani uçabilsem ben de yenebilirdik. Neyse bugün Natasha mı aldık lan? Neyse ki bu Natasha gerçekten iyi vuruyor. Tat. Kime gitti acaba? Arkadaşlar Sonic üç daha bugün çıktı. İzlemenizi öneririm, ben bugün Sonic üçe gittim. Gerçekten güzel bir film. Sonic'in sevgilisi varmış. Tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Shadow'un lan geçsene şu Shadow'un. Şu enerji kalkanından bana da lazım. Benim almam lazım. Alacağım zaten ondan da. Kalkan böyle metalik gözüküyor. Gir lan ona. Kromiciler. Tövbe. O anda kromi seven. Çok yavaşsın robot. Aa, adaşıma kim sıkıyor lan? Şu mu sıkıyor? Telefon çalıyor mu? Beni sıkıştırma. Bir saniye. Aa, yenileceğiz.
Bu ne böyle? Çok yavaş ya. Ölsem daha iyi valla. yüz yirmi altı canım falan var da bayağı yavaş ya. Şu... Hadi öldürsen ne olacak sanki? Başka robotum yok değil mi benim? Ne? Donuyor mu? Donma mı var? Çok güçlüler ya. Ama bunu bir şekilde yenmemiz lazım. Yenemezsek bunu paylaşmam. Aa, önümdeki Titan mı? Bayağı Titan ha bu. Titan mı var abi? Ben seni korurum abi. Baba baba baba. Abime bak Titan, abime bak Titan abime. Sen Ahmet El Yesevi misin Allah abi? Heh. Yenilmede ne var? Yenilmede ne yap abi? Ben şu silahları değiştirmem lazım ya. Altına bağlı. Altın böyle iki yüz varsa yokmuş. yüzde kırk daha ucuz. Ben şu boltu bir yükseltmek daha istiyorum ya. Ya veririm. Gene veririm. Ben bu boltla çok iyi oynuyorum. Sayılır. Görev falan da yapmışım. Zalim sıcak kış. Saldırı güçlendiricisi. Tamam. Burada tamam. Burada da bir şey yok. Ama ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Şimdi benim bu robotlara bir şeyler yapmam lazım. Bu Natasha'nın üzerindeki mushroomlar var ya, onları değiştirmemiz lazım sanırım ya. Heh ya. Bir tane ona zenit takamıyor. Taksam takarım. Ama ben bu Flux, Chimera, Trampes, Termit, Floxory falan onları kullanamıyorum ki ya.
Şu Zenit iyiye benziyor. Kasar Zenit alırım birazdan. O Zenit'i nereye takacağım? Nereye takacağım? Şunun kafasına girer mi? Yo, burada yok. Her robota göre değişiyor demek ki. Bir sürü roket, bir, bir sürü silah türü var. Yoksa olmuyor ya. Çok zorlanacağız gene. Bunda aşağıdaki modlardan birinde eşleştireceksin. Hakimiyet, fener saldırısı, takım ölüm maçı. Takım ölüm maçı abi. Çok bekleyeceğiz. Derken o benim dokuz saniye. doksan saniye. on üç, on dört, on beş saniye, on altı saniye, on sekiz saniye, on sekiz saniye, on dokuz saniye. Ah. yirmi iki saniyede girdik abi. Yerleştirme konumunu seç. Şurada birisi var. Hemen ben bol time ile girer girmez ne yapıyor lan? Bak hele bak hele bak. Adamlara bak. Annem baban sana terbiye vermedi mi lan? Hayırdır? Ölüyoruz. Ben öldüm. Da kaçtım bilmiyorum. Bunlar lazer mi atıyormuş? Çok kötü oynuyoruz ya. Umarım bize kızmaz. Bir bizdeki robotlara bak, bir de adamlardaki robot. <gasps> Üzerindeki şey kırılmış. Roketlerim kırıldı. Adamda titan var. Bizde ne var? Adam bana bir elektrik çarptırıyor. Ben gidiyorum. Ne yapacaksın yani? Zor oyun. Bayağı zor oyun. Şu mu lan? Sen kimin agasına sıkıyorsun? Ne adam ol böyle, üzerinden geçeceğim senin. altıya altı. Biz takım üstünlüğüyle yenmemiz lazım. Şimdi altıya dört oldu.
Değiştir şunları abi. Oğlum sürekli berabere. Adamda Titan var. Bizde ne var? Adama minik minik hasar veriyor işte. Arkamda adam mı var? Varmış. İki tane. dokuza dokuz şimdi de. Bu adamda bir Natasha var. Şuradan almam lazım. Görüşürüz abiler. Kaç, bacakları hasarlı. Öldük vallahi, bittik, yandık. Bacaklar hasarlı abi çünkü. <laughs> Adamın tek attı. Şurada başlasam daha iyi. Ben oradan Natasha'ya çünkü ikisini de alırım belki. Belki. Pilot Progemder. Yukarı çıkacak gibi gözüküyor. Ben de sanki yok. Ben attığımı vururum sayılır. Zor oyun abi ya. Adamı nasıl alacağım ben oradan şimdi? Heh, son adamları burada. Sen de bir Natasha'sın, ben de bir Natasha'yım. Yani robotların cinsi aynı. Sen beni yorma, ben seni yormayayım arkadaşım. Şimdi sen nasıl kill atalım? Hangi tıraştan istersin? Yenilmiş lazım abi artık. Bir tane daha robotun olduğunu söylemeyin bana. on bire on üç. Var mıymış? Varmış. Robotun içinden robot mu çıktı biraz önce?
Üzerime yürü pardon. Birazdan şu dolsun sana tek atayım gel. Gel koçum gel. Heh, adam ol. Bir tane daha robotları yoktur herhalde. Yokmuş. Tamam. Thank you. Az gümüş verdim be. Yok, gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Ben buna ne alacağım bak. Bakmama gerek yokmuş. Ne diyor lan bu? Tamam. Ben bir tane şunu alsam bir şey olmaz herhalde, bir yüz. Hatta yirmi beş falan anahtar verse çok güzel olur. Ama verir mi ki? Vermez. Pislik herif. Yine çok reklam geliyor ya. Şu sonraki sandıkta özel ödül var diyor. Bayağı iyi abi ya. Bir tane biz alamıyoruz herhalde. O da şanssızlıklar herhalde. Şimdi bende beş yüz kırk altı tane şey var. Robotu değiştir desem. Şurada üzerinde tekli Gepard, Desterier. Mağazadan bir şey almam zaten. Boşçun kafasına taksam ya bunları. Boşçun kafasında butuç, butuç, butuç. <laughs> Tövbe tövbe. Bu da North Korean veriyor. Başka bir şey? Yok, vermiyor. Natasha'nın roketlerinde vardı. Norkifür'ün. Norkifür'ün mü ne deniyor artık bilmiyorum. Özelleştirme, bunun özelleştirmesi var ya fazla. Tamam şimdi Molot, Pinata. Biraz önce yok muydu arkadaşlar? Valla vardı. Yok muydu? Vardı ama şunlar şunlarda vardı. Heh. beş yüz seksende Kanktay var. Thunder var. Zenit var. Ben Zenit alacağım. Ee, hasar bin üç yüz, bin üç yüz kırk dört doldurması on beş saniye. Dolaylı ateş uzun menzilli çok roket atar. Zenit her atışta iki ağır roket ateşler ve alan hasarı verir. Yavaş düşmanlardan oluşan gruplara karşı etkilidir ama üç yüz metreden yakın hedeflere ateş edemez. Hmm.
Kanktayı var zaten bende. Çıkarırım koyarım yani. Ne kadar zor olabilir ki. Şu şeyleri açabilsek keşke. Çok iyi olur. Neyse yani alacağımızı biliyoruz. Ne alacağımızı. Al şundan bir tane. <laughs> Alamıyor. Ha. Tamam, aldım bundan. Natasha mı altın seviye? Tamam. Veri bloğum varsa açalım. Yokmuş. Etkinlik günlüğü nasıl kullanılıyor lan? Evet tamam arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımızın arayüzünü sevdiyseniz like at, abone olmayı <laughs> yapın diyorum yani. Şimdi size telefonumun özel kapanış kapanış şeyle müzik atacağım size. Onunla bitirelim. Ya da bitirmeyelim. Şarj bitmiş. Kendinize iyi bakın.